Ha Esra'cığım, hoş geldin. Hmm.
Hoş bulduk canım.
Hmm.
Hoş geldin Esra'cığım.
Hoş bulduk.
Oh, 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 oh.
Uyumamışsın Hüsnü'cüm, hayırdır?
Ya döndüm durdum, uyku tutmadı vallahi. Ay. Eh.
Ee, beni beklemiş oldun işte, ne güzel.
E işte.
Kafan hala çocukcağızdı değil mi? Ali Can'da.
E tabii. E, hemen geçip gitmiyor öyle. Çoluk çocuk olunca.
Canım.
Sırf ah. kendin uyumasan neyse. Tıkır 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 tık evin içinde beni de uyutmadın.
Sende ne alakası var be? Bu ne?
Benim aktara yaptırdığım karışık çay. Tamamen bir...
Atlara mı?
Heh.
Aktar diyorum ya.
Ay ben de atlar içiyor
Ne
Ya
zannettim.
atları ya, tamamen,
Hüsnü.
Gerçi belli olmaz senin ne içtiğin.
tamamen bitkisel diyorum.
Hı?
Bak iç şunu, mışıl mışıl uyuyacaksın. Top atsalar uyanmazsın Hüsnü. Al sevildiğini bil.
İçmem ben bunu.
Ama tamamen doğal Hüsnü.
Evet.
Bak ben de denedim siz cezaevindeyken.
Evet.
Mışıl mışıl uyursun bak, çok güzel.
Ha.
Hadi iç.
Ha.
Hadi.
Hadi ya.
Bak bayağı faydasını gördüm, niye yalan söyleyeyim? Hadi iç şunu.
Ayol zararlı olsa ben sana verir miyim? Bak bir tencere kaynattım.
Oh.
Sabah soğuk soğuk içersin, işe gidersin, sakinleşirsin.
Hmm.
Hadi aç ağzını. Hadi aç.
Ha, ha, çek istemem.
Aç, aç.
İstemem vallahi istemem.
Aa.
Ben biliyorum senin karışımlarını Nazike.
Bak şimdi. Ya bir yudum hatırım için bak.
Bir yudum. Bak.
İçine tükürüp durma be.
Ya tükürmüyorum, üflüyorum. Bir yudum benim hatırım için.
Bırak, bırak, bırak merkezde içeyim de helva gibi gezeyim değil mi?
Bak şimdi ya.
Benim tansiyonum var. Dokunur bana hadi.
Ay.
Aa.
Bilimsel diyorum, doğal diyorum.
Hı?
Bilimli şeyli bir şey bu.
Sen deyince hiç inanmıyorum. Hadi Esra. Hadi biz yatalım.
Aman içme.
Sen de bundan sakın bir daha içme. Uyuyorsun sonra.
<laughs> Hadi iyi geceler.
Nankör şey. Yaranılmaz buna şekerim, yaranılmaz. Bende hata, sana insanlık yapan da kabahat.
Sen bana insanlık yapma. Benim dediğimi yap. Yatıyorum ben.
Zıbar, zıbar.
Sus!
Tamam.
Tamam, zaten buradayız.
Bekleyeceğiz artık.
Pardon, Raşel Hanım'a ulaşamıyoruz. Bilginiz var mı?
Odasına çıkmıştı kendisi.
Odayı aradık, cep telefonunu da aradık ama ulaşamıyoruz.
Uyuyordur belki.
Bir bakalım biz, yürü.
Sen kal.
Üf, nereye gidiyor bu saatte ya? Ne işin var senin bu saatte burada ya?
Raşel Hanım. Raşel Hanım, içeride misiniz? Aç kapıyı. Burada kimse yok.
Odasına bile girmemiş.
Abi lobiden çıktıktan sonrası bu.
Yangın merdivenine gitmiş.
Otopark kamerasını aç çabuk. Abi resmen bizi atlatmak için yapmış ya.
Bu ne saçmalık beyler? Alt tarafı bir kadına göz kulak olacaktınız. Kös kös bakmayın yüzüme. Cevap verin. Bu kadar kişi bir kadını nasıl kaybedersiniz? Raşel'in odasında bizden kim var şu anda? Bir şey sordum.
Kimse yok müdürüm.
Bari biriniz katta kalsaydınız. Siz ikiniz gelin benimle, hemen odaya gidiyoruz.
Mesut! Mesut? Allah Allah.
Aç şunu hadi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifinizi...
Sen beni uyutup nereye gidiyorsun acaba?
P C yok, hard disk yok, tablet, telefon yok, yazılı döküman yok. Bir şey bulun artık bana!
Bir şey yok burada abi.
Çık sen kapının önünde bekle.
Eyvah!
Hadi be.
Anladım, tamam. Kapat sen.
Ne oluyor?
Geliyorlar abi.
Çabuk olun lan, hadi. Hadi çabuk lan.
Bu kapı açık mıydı?
Hayır değildi.
Dikkat edin. Banyoya bak.
Temiz müdürüm.
Burada ne olmuş böyle?
Biz bıraktığımızda böyle değildi müdürüm.
Birileri buradaydı. Belki de saniyeler önce. Evet Selin.
Müdürüm, Mesut yok.
Anlamadım, nasıl yok?
Yok işte.
Araç burada müdürüm.
Olay yeri ekibi geldi mi?
Binanın içinde müdürüm. Hüsnü başkomiserim de orada.
Şüpheli bir şey görünmüyor müdürüm.
Ne işin vardı burada Mesut? Ne işin vardı?
Rıza Baba, var mı bir İsa?
Ha, gel, Gel, gel.
Ha?
Tek kurşunla başından vurulmuş.
İnfaz.
Mermi kovanı yok ortada başkomiserim.
Olay yeri temizlenmiş. Raşel'in telefonunu buldunuz mu?
Maalesef arıyoruz hala.
Böyle bir yerden tanık da çıkmaz, kamera görüntüsü de.
Mesut abi niye geldi ki buraya? Raşel'i mi takip etti acaba?
Hadi sen de bir bak Fiko. Sen de bir bak etrafa, belki bir şey çıkarsa olay yerinden çıkar. Ha, alo Merve. Hala sinyal yok mu?
Maalesef başkomiserim. H T S kayıtlarına göre telefonu en son dün gece sıfır iki on yedide bulunduğunuz bölgeden sinyal vermiş.
Sonrasında hiç açılmamış mı?
Hayır, şu ana kadar kapalı.
Tamam, takipte kal. Ekranın başından da kalkma.
Anlaşıldı başkomiserim.
Bagaj da temiz. Şüpheli bir şey yok.
Neredesin Mesut? Neredesin?
Giderken bir şey söylemedim sana.
Hayır abi. Ben uyuyordum zaten. Su içmek için kalktığımda evde yoktu. Bir şey oldu. <laughs> Kötü bir şey oldu biliyorum.
Aklına gelen geldiği gibi değil. Aklına gelen en kötü şey değil. Öyle olsa burada bulurduk. Hem de ne halde bulurduk söyletme bana.
Korkuyorum baba, çok korkuyorum.
Gel. Şöyle geçelim biz. Eda Nur, biraz su getirebilir misin?
Getiriyorum komiserim.
Kimsiniz lan siz? Çakal gibi etrafımda dolanmayın. Yüzünüzü gösterin. Hadi lan yüzünüzü gösterin. Kime diyorum?
Çıkar başındakini.
Sen de kimsin?
İran istihbaratından. Konsoloslukta görevliyim.
Ha, bir sen eksiktin.
Hamile olduğunu unutuyorsun. Üstelik sorunlu bir hamilelik yaşıyorsun. Lütfen Selin. Mesut abiyi biliyoruz. Böyle tuhaflıkları var. İlla ki bir açıklaması bir şey olacak yani.
Ya şu ağzından çıkan laflara kendin inanıyor musun? Ha?
Ya önceden de oldu.
Ya Allah aşkına sen ağzından çıkana sen bile inanmıyorsun ki.
şimdi de...
Şu inanmadığın şeyi rica ediyorum bana da söyleme. Çünkü bir işe yaramıyor. Çünkü beni aptal yerine koymuş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Ne yapmamı bekliyorsun şu an? Anlamadım.
Yapma.
Ne yapayım?
Hiçbir şey yapma. Yani yalan yanlış inanmadığın şeyler söylemektense hiçbir şey yapma. Rahat bırak beni.
Arabaya takip cihazı takılmış.
Mossad işi mi?
Ver bakayım şunu. Hayır değil.
Bu bizim kullandıklarımızdan baba.
Acaba kim taktı?
Koruma şube olabilir. Sorayım mı?
Koruma şube taksa çoktan burada olurlardı.
Kim o zaman?
Benim bir tahminim var.
Seni gördüm, oradaydın.
Nerede?
Salonda, Raşel'in konuşmasında.
Sen de mi peşindesin kadının? Mossad yetmedi mi?
Ben de peşindeydim ama farklı bir sebeple.
Ha, neymiş o sebep?
Buna gerek kalmadı. Çözün elini.
Hmm. Ne bu şimdi, oyun mu?
Evet, oyun komiser. Maalesef pis bir oyun. Raşel benim gençlik aşkımdı. Sevgiliydik biz.
Londra'daki öğrencilik yıllarından. Londra Üniversitesi. İkimiz de son sınıftayız. Hyde Park'a bakan küçük bir apartman katı tutmuşuz. Ben mühendislik bölümündeyim. Rachel ekonomi okuyor. Hayatımın en güzel yılıydı belki de. Olmadı ama. Yıl sonunda ayrıldık.
Hmm, neden ayrıldınız? Yani o kadar aşıkken. Hı?
Ayrı kültürler, ayrı siyasetler. Dedim ya, pis bir oyun. Politika işte. Bildiğin politika.
Olabilir. Ama ortada hala bazı sorular var. Hakim.
Biliyorum. Rachel'i oraya ben çağırdım.
Neden? Neden orası? İstanbul'da başka yer mi kalmadı?
Oteline gidemezdim. O da benim yanıma gelemez.
Hakim, tekrar sordurma.
Bazı, evet bazı saha işlerinde daha önce kullandığımız bildiğim bir mekandı. Güvenli olacağını düşündüm.
Ve çuvalladın.
Kötü çuvalladım.
Hmm. Bizi bulduğunuz yere gelmeden önce bir silah sesi falan duydun mu?
Hayır, hayır duymadım.
Mossad kadıncağızın ensesindeydi hep. Takip edileceği belli bir şey. Bunu da mı düşünmediniz?
Bilmiyorum. Belki de düşünmek istemedim. İşime gelmedi. Onu çok özlemiştim komiser. Rachel'i çok özlemiştim. İstanbul'a geldikçe arardı. Ondan önce Beyrut. Hatta bir defasında Madrid.
Beni sen mi bayılttın?
Hayır. O.
Derdiniz neydi peki be?
Mekana geldiğimizde Rachel ölmüştü. Ve başında silahlı bir adam vardı. Ateş etmediğimize dua et.
Bütün bunları üstlerine rapor etmek zorundayım. Biliyorsun değil mi bunu?
Et tabii, et. David'i gördüğüm yerde geberteceğimi de rapor et.
Baba, baba beni dinle. Şu an beni en az üzecek şey David'in gebermesi. Ama böyle olmaz.
Olmak zorunda. David benim şahsi meselem.
Ya bu topraklar sizin oyun alanınız mı ya? Ha? Gidin meselenizi başka yerde halledin kardeşim. Neyse neyse. En iyisi bir daha karşılaşmamak. Sen de biraz yavaş ol. Ayı!